Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine E T S videosu çekiyoruz. Yanımda muavin olarak Yavuz var bugün.
Merhaba arkadaşlar, ben Mavi Yavuz.
<laughs> Şimdi tırımızı çalıştıralım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek dönelim buradan. Gençler gördüğünüz gibi o direksiyondaki titremeyi düzelttim. Direksiyon gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Ben de bayağı bir süredir öyle oynuyordum. Alışmıştım artık ama böyle olunca çok daha güzel geldi.
Kaptanım ne taşıyoruz?
Kaptan söylesin sana şimdi. Odun yongası taşıyoruz. Hiç sevmediğim bir yük. Göstereyim şöyle dorseyi. Şöyle tırın kafasıyla şeyden e, dorse arasında boşluk kaldığı zaman hiç sevmiyorum. Çok kötü bir görüntü oluyor. Hani şurada konuşurken çarptık. Öyle tırın dışına bakmayacağız işte. Ama hasar vermedi yavaş çarptığımız için. Odun yongası taşıyor. sekiz ton.
Usta
Yükümüz hafif. Tırımız Scania. Kendi tırım değil. Kendi tırlarım var ama tek seferlik iş yapıyorum. Kendi tırınız olduğu zaman yani genelde tüm yükler çok daha uzun yol oluyor. Tek seferlik işlerden kısa kısa seçiyorum bilerek. Yani video çok uzun olmasın diye. on dakikadan uzun kayıt yapamıyorum çünkü şu an. Yavaş yavaş gidelim. yüz on iki kilometre, yüz on bir kilometre kaldı. Dediğim gibi o şeyi düzelttim. Direksiyondaki titremeyi. Şoförümüzde kansızlık yok. Böyle çok daha güzel ve gerçekçi oldu yani. Sürekli böyle direksiyon titriyordu. Benim de hoşuma gitmiyordu. İzleyen bir sürü kişi de yorum atmış o konuda. Onu da düzelttim. Şu an öyle çok aciliyeti olan bir şey kalmadı. Ama orijinalini alırsam, dediğim gibi şu an sırada orijinalini almak kaldı. Orijinalini de alırsak konvoy yaparız üç kişi. O ikinci videomuzda dediğim hani Yunus var oynayan, ben varım. Yani ikinci videodaki muavinim de Yunus. Yunus var, ben varım. Bir de bir arkadaşım daha var demiştim oynayan. O diğer oynayan arkadaşım da Yavuz. Yani şu anki muavinim.
Benim.
<laughs>
Mua
Aynen. üç kuruş paraya çalışıyorlar işte. Ne yapacaksın? Bugün Yunus'u çağırdım. Dedi o kadar paraya dedi ben zamanımı ayıramam dedi. Hiç diğer videolarda gelirim ben dedi. Müsait değilim dedi. Şaka bir yana. Yunus'u çağırdım ilk başta bir arkadaşıyla konuşuyordu.
ben de on- online parasını çıkarıyorum.
<laughs> Şöyle sağdan girelim viraja. Yüzle gidiyoruz. Tam ideal. Ne çok yavaş ne çok hızlı.
Yavuz da E T S oynuyor. Onda orijinali var. Orijinalini oynuyor. Yeni başladı biraz. Kaç hafta oldu kanki, hatırlıyor musun? Veya ay.
Oyun alalım mı?
Aynen.
Ocak tatilinin sonunda gibi almıştım.
Ha. İşte şu Ocak tatilinin sonunda.
İki ay oldu işte.
Aynen aynen. Orijinalini ben de alacağım da şu an çok zamlandı. Yavuz aldığı zaman yani aynen iki ay önce dokuz liraydı.
Ben indirimdeyken almıştım.
Şimdi otuz dokuz lira.
O niye olmuş biliyor musun Enes?
Ne olmuş?
Ma kaptanım.
<laughs>
Ee, o Karadeniz haritası çıktı ya E T S.
Aynen.
İşte ona özel indirmişler.
Ha.
Şansa yanmış.
İnşallah bir daha öyle indirime girer, biz de daha ucuza alırız. Dur sağa geçelim, tırız biz.
İnşallah.
Sağa geçelim geçelim de diğer tırlar çok yavaş gidiyor ya. O yüzden ortadan veya soldan gideceğiz. Geçelim sağa boşken. otuz beş kilometre yolumuz kaldı.
Çok var mı daha?
Çok kalmadı ya. Hatta uyuma yeri vardı.
Kaptanım daha çok var mı?
Yok, çok kalmadı. otuz kilometre falan kaldı. Uyuma yeri vardı. Orada bir dinlenecektim. Unuttum. Geçtik orayı. Buradan dönecek bir şey yok. Hızlı geldik. Şöyle. Dönmek çok güzel oldu. Bakın nasıl dönüyor. Direksiyonu düzeltince.
Helal olsun kaptanım.
Yolumuz az kaldı. Dediğim gibi bir an önce orijinalini alırsam çok güzel videolar çekerim. Hem sürekli yani güncellemeler geliyor. Yeni tırlar, dorseler geliyor. Biraz hızımızı keselim. Yeni tırlar geliyor, yeni dorseler geliyor. Bir de mesela bende şu an Mercedes yok. Ama yeşil yandı. Bende mesela şu an Mercedes tır yok. Oyunda tamamen yok. Hani bende yok dediğim, ben almadım değil. Oyunda yok. Birazcık da eski sürümü olduğundan dolayı öyle. Mesela silip yenisini yüklesem yine crackli olarak bile yenisini yüklesem olacak da ben de işte dedim şimdi o kadar altı tane tırım var, beş tane çalışanım var. Hiç şimdi boşa hepsini şey yapmayayım, baştan başlamayayım. Orijinalini aldığımız zaman başlarız. Onda sürekli kalıcı oluyor zaten. Hem güncellemeler yapılıyor, yeni tırlar, dorseler geliyor. Modlu oynarız. Bakalım kırmızı mı? Yok, yeşil. Ama çok yavaşlar. Şuradan bir kaçalım şöyle.
iki kilometre kaldı. Geldik sayılır. Tehlikeli hareketler yapıyoruz. Biraz tırla devrilmezsek iyi.
Sakin olun kaptanım.
Heh. Buradan buradan döneceğiz aynen. Depo şu an sol tarafta gördük ama arkasından girişi dolanacağız.
Geldik mi kaptanım?
Girişine geleceğiz. Ya gene kırmızı yandı ya. Neyse bu sefer geçmeyelim. Sola döneceğiz, sinyalimizi verelim. Yeşil yandı. Direksiyona bu yanı güzel, o virajlarda azıcık çeviriyorsun. Mesela şu an klavyeye döneceğim. Bakın. Sürekli böyle bas, basacak yapmanız gerekiyor. Az basınca az dönmediği için. Klavyeyle çok zor oluyor. Bir de zevkli olmuyor direksiyonla. Daha zevkli oluyor. Bir de direksiyon çok kaliteli bir şey olsa gerçekçi olur ama elimizdeki imkanlar kısıtlı diyelim. Gençler geldik. Ben şimdi park etmeyle uğraşmayacağım. Ve dorsemizi tekrar göstereyim.
Verecek kaptanım.
Çirkin dorsemizi. Bu videomuz da bu kadardı. Bugünlük biraz geç kaldım, kusura bakmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.